Tren yolundan geçin, sağa dönüyorsunuz. Bak sağ doğru. Az ileride sağ tarafta Zagros diye bir firma var. Zamlar çoğalacak, büyüyecek ama şu anda bence konut alma zamanı. Fırsatlar çok fazla. Parasal ihtiyacı olan insanlar var. Zaten ekonomi belli olduğundan dolayı vatandaşın alım gücü yok. Alım gücü olmadığından dolayı başta konut olmak suretiyle beslenmeyi bile doğru dürüst yapmıyorlar. İşin kolayına kaçırıyorlar ve kaliteli bir besin de alamıyorlar. Tabii ki besin derken de yaşam da bir besin, barınmak da bir besin, sağlıklı bir yaşam için. Barınma konusunda ciddi sıkıntı ve sorunlar var. İkinci el konutlar ön planda. O TÜİK'in açıklamaları yerinde bir açıklama. Satışlar yok. Yeni konutlarda inşaat maliyetlerinin yüksekliğinden dolayı vatandaş alamıyor. Banka kredilerinde 1 milyona 29.500 lira aylık ödeme oluyor. 2 milyon alsa 59 bin lira ödüyor. Mümkün değil, almak hiç mümkün değil. Böyle olunca da ikinci ele yöneliyorlar. Vatandaş yaşam içerisinde gerçekleri görüp de yaşama mücadelesi verdiğinden konut hayalini ertelemiş vaziyette. Böyle olunca da satış çok düşük. İzmir bunda en iyi nasibini alan bir konumda. 5000 küsür bir satış bir ayda çok düşüktür. Yılda bu 60 bin demektir. Yıllık ortalamada 2,5 milyon lira, 2,5 milyon konut satılması gerekirken bu sayı milyonların altına düşmüş vaziyettir Türkiye genelinde. Son 2 yıl içerisinde 2-3 milyon konut satılmamıştır. Böyle olunca kiralık sorunları da gündeme gelmiştir. Yatırım da olmamıştır. Para yok, konut satılmıyor. Yeni konutlar almak mümkün değil. Eski konutlara şu anda hücum var. Her fiyatta eski konut bulabiliyorsunuz. 1 milyon 500 bin lirayla 3 milyon arasında birçok konut var. Metropol alan içerisinde eski konutlar olduğundan dolayı satış şu anda metropol alanına kaymış vaziyette. Yeni konut üretilen yeni yerleşim yerleri, özellikle gelişen yerlerde fiyatlar çok yüksek olduğundan dolayı satışlar yok. Müteahhitler de kara kara düşünüyorlar. Öz sermayelerin dışında borçlandıklarından dolayı da satış yapamıyorlar. Hatta emlak firmalarına bir an evvel satın, normal fiyatın altında satacağız deseler de satış olmuyor. Metropol alan içerisindeki ilçeler, özellikle Karşıyaka, Bornova, Çiğli, Altındağ, Konak, yani parasal alım gücü olan yerlerde insanlar alım yapıyorlar. 2024 Ocak ayından genel anlamda vatandaşa yansıyacak zamlar konut alımını yine etkileyecektir olumsuz yönde. Vatandaş yine barınma sorunu çözmek için çare arayacaktır. Hatta çadır bile kurmak isteyecektir. Boş bir böyle birkaç yüz bin liraya aldıkları bir tarlaya bile bir tiny house veya işte çeşitli panoramik şeyler koyacaktır ve yaşam mücadelesini verecektir. Ocak ayında Bizim öngörümüze göre piyasaların çok rahat olacağı öngörümüz yok. Piyasalar daha da tıkanacak, fiyatlar daha da yükselecek. Yapılacak genel zamlar olumsuz yönde konut fiyatlarını etkileyecek. İnşaat malzemelerine özellikle yapılan zamlar bir yılda %100'den fazla olduğundan dolayı da yeni yapılan konutlarda %100 zamlar gündeme gelmiştir. Müteahhit çaresiz öz sermayesini kaybetmek için indiremeyeceğinden dolayı normal ikinci ele yine yönelecekler. Ama para olmadığından dolayı da alım satım yine Ocak ayında düşük olacak. Olumsuz etkileyecek.
Yani genel zam var değil mi?
Konut fiyatlarında kesinlikle düşüş olmaz. Sadece para ihtiyacı olan insanlar özellikle konutunu satabilir. Bir de siz şu yapılan TÜİK'in verilerine göre baktığınız zaman bu satışa yapılan konutların tamamı vatandaşın almak için aldığından dolayı değildir bu satışlar. Bunun yaklaşık %30'u para ihtiyacı olduğundan dolayı hacize uğrayan veya işte malım elimden gidecek korkusuyla değişen tapulardır bunların çoğu. 2024 yılının ilk 6 ayı, ilk yarısı içerisinde yani Mayıs-Haziran aylarına kadar çok iyimser değiliz. Ama ikinci 6 aydan sonra yani Mayıs, Haziran, Temmuz'dan itibaren piyasalarda doğal olarak bir seleksiyon olacak. İnsanlar tüm imkanlarıyla konut alımına yönelecekler ve faizlerin de düşme eğiliminde olacağına inanıyoruz.